Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir nargile yapımında daha beraberiz. Bugün arkadaşlar farklı bir tütün göstermeyeceğim. Ee, sadece bugün video çekme amacım, uzun süredir video atmıyorum. Biliyorsunuz e, video atmadığım için e, çoğu arkadaşlarımız yorum yapıyor. Abi bir video video falan filan. O yüzden ben de dayanamadım. E, sizleri de çok fazla özetmek istemedim. Küçük bir video yapmak istedim sizlere arkadaşlar. E, bugün elimde anason çift elma var arkadaşlar, El Fakir'in. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir kiloluk paketi. Bugün anason yapacağım ve onu da sizlerle paylaşacağım. Şimdi e, nargile yapımına başlamadan önce küçük bir e, hatırlatma yapmak istiyorum size. Bunu defalarca söyledim ama hala hala söylüyorum <laughs> ve hala hala sorular geliyor. Tütünü nereden buluyorsunuz ya? Arkadaşlar tütünü ben de gerçekten bulamıyorum ki zaten bulduğumuz tütünleri de zar zor buluyoruz. buluyoruz. Gördüğünüz gibi iki kilo buldum ve onu da bulur bulmaz stoğumu yaptım ve aldım. Yani gerçekten tütün bulmak çok zor. Normal T P D K'lı olan Rozanna'dır, Fez'dir, e, ne bileyim e, diğer tütün çeşitleri, şerbetli falan. Onlar bulması kolay ama El Fakir'dir, Adalya'dır, bunlar bulması zor. Yani gerçekten ben de zar zor buluyorum ki zaten bulduğumuz insanlar da yani gerçekten bize de zar zor veriyor. O yüzden şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Ben internetten tütün almıyorum ve e, ne gibi e, sitelerden de alışveriş yapmıyorum arkadaşlar. Buna bir açıklık getirelim ve sürekli sürekli söylememe rağmen belki yeni gelen arkadaşlarımız e, soruyor. Onu da tam olarak bilmiyorum. Ha, bu videoda açıklamış olayım ve çok fazla uzatmadan tekrar videomuzdan gelmek başına gelelim. Hemen şu şekilde e, bir yapımlık alayım şöyle anasonumuzdan. Şu bize yeter. Hemen şöyle, şöyle şey yapalım. Şu şekilde arkadaşlar tütünü görüyorsunuz. Tütün gayet iyi, güzel, orijinal. Ben bu tütünlerin kilosunu arkadaşlar iki yüz aldım. iki kilosu dört yüz lira. Ama şu anda e, bildiğim kadarıyla ve duyduğum kadarıyla üç yüz iki yüz seksen o civarda oynuyor. Bulan arkadaşlarım var. O fiyatlara veren alıp arkadaşlarım var. Sağ olsun benim tanıdığım kişi o kadar şey yapmadı. Pahalıya satmadı bana. Kokusu da gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Biliyorum şu anda tütünü görünce içiniz gidiyor arkadaşlar. Sizin de bulamadığınızı biliyorum ama bence gerçekten zor buldum. Ve ismini de açıklayamıyorum aldığım yerin. Anlayışla karşılayacağınıza da inanıyorum. Gene yorumlar geliyor arkadaşlar. Abi çok fazla delik deliyorsun. Çok şöyle yapıyorsun falan filan diye. Bunu da açıkladım önce. Defalarca açıkladım. Tekrar <laughs> açıklayacağım, belli oldu. Arkadaşlar benim zevkim bu yönde. Ben bu şekilde zevk alıyorum ve bu şekilde içiyorum. Yani size de bu şekilde yapın demiyorum. Bunun da altını çiziyorum. Ama bazı arkadaşlarımız anlamıyor ya da anlıyor da anlamamazlığa vuruyor. Tekrar açıklamış oldum. Yani herkesin kendi zevki ve yapmış olduğu şey farklıdır arkadaşlar. Bu şekilde. Közleri koyamayacağım. Közlerimiz de hazırdı. Olsun. Anasonumuz biraz pişsin arkadaşlar. Çift elmamız ısınsın. Hep aklımız anasona gidiyor ama normalde çift elma arkadaşlar. Anason da var içinde ama genelde hep anason diye e, bilindiği için benim de kafam anasona gidiyor. Yani gördüğünüz gibi tütünle bunun içinde iki tane daha dışında poşet vardı arkadaşlar ve kömür kutusunda geldi. Yani bunu bile bize gelirken gerçekten zor. Yani anlıyorsunuz, daha fazlasını da açamıyorum olayın. Yani tütün bulmak gerçekten zor. Ha nasıldır? Ee, T P D K damgalı tütünler, F E S, Rozanna, Şerbetli, P L S gibi tütünlerde eğer sevdiğiniz aromalar varsa onlardan alın ve stoğunuzu yapın.
Dediğim gibi El Fakir'dir, Adalya'dır. Bunlar bayağı sıkıntı, bulunmak da çok zor. Yani biliyorsunuz önceki videolarımda da söyledim. En çok sevdiğim tütünlerden birisi Okyanus. Okyanus'u bulamıyorum şu anda. Hatta geçen ee, söylemiştim aldığım yere. Gelirse haberim olsun diye. dört ay sonra haber verdi. iki kilo var elimde dedi. Aradı ve gelen tütün yaban mersini çıktı. <laughs> Yani böyle bir durum oldu. Mecbur almak zorunda kaldım. Aldım, almıştım zaten. Mecbur da içmek zorunda kaldım. Yani iki kilo da yaban mersini iç, içmiş oldum öyle. Yani neden? Çünkü tütün bulmak gerçekten zor. Elimizdeki bile değerlendirmemiz la- lazım olduğu için mecbur e, okyanus beklerken iki kilo yaban mersini içmek <laughs> zorunda kaldım. O önemli değil. Çünkü gayet de güzeldi zaten, orijinaldi. Orijinal olduktan sonra sıkıntı yok. Zaten yaban mersini de seviyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, takipçilerimden bilenler var. Normalde biliyorsunuz Nargileci Adam Instagram adresim nargileci adam sıfır yedi. Onu şu ana pek e, öbür telefonumda e, olduğu için hesap şifresiyle tam e, unuttum ve giremiyorum uzun zamandır. Çoğu kişi arkadaşımız oraya mesaj atıyor, gör, biliyorum, söylüyorlar. Yunus Özçelik ana hesabım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Oradan da takip isteği gönderebilirsiniz. Daha çabuk cevap veririm. Bunu da böyle söylemiş olayım. Biraz bekletiyorum sizi ama tütünüm iyice pişsin, onu bekliyorum. Şimdi e, biliyorsunuz geçen de yaptım canlı yayın. İlerleyen zamanlarda da yap-, yapacağım. Boş olduğum zamanlarda. Canlı yayınlara katılıp orada da sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla, bildiğim kadarıyla cevaplıyorum. Yeni e, konseptler var aklımda. Onlar da, onlar için hatta ayrı bir video çekeceğim ya da bilmiyorum canlı yayında mı size danışsam bilmiyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda onlar belli olacak. Hem nargile e, konsepti devam edecek hem de bilgisayarda oyun oynayıp onun videosunu ya da ne bileyim yayın gibi onlara bir yönelmek istiyorum. Birazcık farklılık olsun diye. Bakalım ilerleyen zamanlarda şu durumlar, şu zamanlar önümüz geçsin, önümüz bir, önümüzü bir görelim. Bakalım o zaman belli olacak. Hemen hem nargile içip hem oyun oynayıp yayın yapmak güzel bir konsept olacağına inanıyorum. Zaten ufak ufak da takipçilerime bunu tanış, danışmaya başladım nasıl olur diye. Güzel yorumlar geldi.
Çünkü yani tek nargile olmuyor arkadaşlar. Tek konsepte, tek konsepte birazcık yani bayıyor belli bir şeyden sonra. Çünkü tütün bulmak da zor olduğu için bu sefer video atmak e, zaman alıyor. Video zaman atmak al, zaman aldığı için bu sefer de takipçilerimize karşı kendimi şey hissediyorum, böyle suçlu hissediyorum yani kendimi <laughs> özettiğim için. Bakalım yeni e, kafamda projeler var. İlerleyen zamanlarda onları da göreceğiz. Bakalım işte bir içelim. Daha ilk defa içiyorum arkadaşlar. Sadece orijinal olup olmadığı için bugün daha paketini açmıştım. Bu şekilde bakabilirsiniz. Daha yeni açılırsa. Daha bir, bir kere yaptım şimdi. Şöyle zaten gördüğünüz gibi. Oradan aldığım belli. Kokusu gayet iyi, güzel. Orijinal olduğuna inanıyorum. Zaten tütünün kendi yapraklarından da gördünüz. Hatta Emrecan şu şeyi verir misin bana? Üsttekini ver. Saklama kabını. El Fakir diye almış olduğum anason da burada. Onu da göstereceğim zaten biraz sonra. Bu takım arkadaşlar sadece benim anason içtiğim takım. Önce pirinç vardı biliyorsunuz. Ya pirinç hala var ama ondan artık zevk alamıyorum. Neden? Ya deri marpuçta içtiğim için deri marpuç biraz bir de zor geliyor ve zor geldiği için de e, tam e, kıvamını alamıyorum. Bu yüzden e, Konya takımını seçtim ve silikon marpuç alıştırdım anasona.
Evet arkadaşlar, nargilemiz açıldı. Gayet güzel. Ve ilk başta önemli olan El Fakher'in çift elmasında çektiğiniz zaman böyle ciğeriniz bir yanma falan geldiği zaman yani o okyanusun o muhteşem e, tadını alabiliyorsunuz ve orijinal olduğunu anlayabiliyorsunuz. Demin de söylemiştim. Bir tanıdığımdan birazcık anason almıştım. Gördüğünüz gibi o anason burada. Diğeri de burada arkadaşlar. Şu şekilde zaten kendiniz de farkı görebiliyorsunuz. Ya diyecek ki şimdi o, o orijinal değil falan filan de böyle de kanıtlamış olalım. Belli oluyor değil mi iyice? Şöyle baktığınız zaman. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani fark ortada. Bize işte iki aylık tütün stoğumu da yapmış oldum böylelikle. Bu şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel arkadaşlar. Dumanı da güzel. Tadı da mükemmel. Ama ağır. Birazcık değil, bayağı bir ağır. Yani çift elma içen arkadaşlarımız biliyor. O yüzden fazla içmeyeceğim. Zaten ortam da kapalı olduğu için dumandan beni göremeyeceksiniz. Bu kadar yeterli diyelim. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kafanıza takılan soruları yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla, gördüğüm kadarıyla, bildiğim kadarıyla cevaplıyorum. Ee, dediğim gibi şu aralar fazla video atmayacağım. Videolarda e, konsept değişikliğine gideceğim. Onu düşünüyorum şu anda, nasıl bir konsepte birleştirip yapsam diye. İlerleyen zamanlarda belli olacak ama sık sık canlı yayınlar yapacağım. Canlı yayınlara katılıp orada soru sorabilirsiniz. Oradan da beni görebilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Ee, tekrar tekrar videomu izlerseniz sevinirim ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve her zamanki dediğim gibi çok fazla nargile içmeyin.